Ejim ejim iyi. Tamam kurbana te te de dar de keviye düşmete. Hiye bol ser ser. Belediye çi bana. Ya te mal xirakiye xirakiye. Mal xirabiye.
Niye söylüyorsun? Ev mi? Mandal, mandalici merhaba ona söyle. Evimizi yıktı. Kandil gecesi.
Yazık günahtır ya. Ya herkesin çoluğu çocuğu var. Kardeşim ben bir deprem.
Arkadaşlar konunun sürekli sanki muhatabı bizmiş gibi soru yöneltmeyin bize.
Tamam da ama şu an eğer burada yetkiliyse
Amirim bulunan arkadaşlar var. Bak ben şu anda arkadaşa hiçbir şekilde müdahale ettirmedim. Yani burada benim amacım sizin güveninizi sağlamak. Görüyorsunuz bak etrafta. Lütfen yöneltmeyin. Sizin asıl muhatabınız biz değiliz. Yani belediye yetkilileri gelir görüşürsünüz. Yani daha önceki olayın evveliyatını biz bilmiyoruz.
Hadi. Abi o aşağıda bakalım ne diyorlar da. Nasıl? Aşağıda diyorlar ya. İşte gelsinler hep beraber konuşun belediye yetkilileriyle.
Değilim, kepçe vurup yine yıkacaksınız burayı.
Bak, eğer o şekilde kalırsan biraz sonra oraya personel göndereceğim. Seni gazlatıp indireceğim. Aynı çalışma yine devam edecek.
Ben yazık ya, yazık günah ya vallahi. Şu anda tekrar tekrar söylüyorum. Lütfen ben istirham ediyorum. Bunu durdurun lütfen, bunu durdurun. Herkes konuşmasın arkadaşlar. Bir kişi konuşsun. Bak ben söylüyorum. Arkadaşlar, polis arkadaşlara doğru bak şu an.
Bunu çok kullanıyor. Biz diyoruz durdurun.
Arkadaşlar bak kullanmayın. Şu anda bak bizim şahsımıza yönelik mukavemette bulunuyorsunuz.
Tamam ama.
Başkası gelecek. O adamın ekmeği işi o.
Bak benim çoluğum
O gitse başkası gelecek. Aynı şey.
Bir şey yok kardeşim ya. Onun bir şey o da emir.
Diyorum beni gitme.
Evin sahibi de bu insan.
Gel mülkünde dur.
Hayır ben bu evin sahibi. Sen, sen benim arazimde. Benim
Öbür tarafta sadece aşağıda villa tarzı var, oraya şimdi müdahale ediyorlar. Aşağıda da aşağı doğru da var. Orada.